Merhaba arkadaşlar. Evet. İlk çağ uygarlıklarını bitirdik. İnsanın ilk dönemleri Orta Çağ'da Dünya adlı başlık aynı zamanda burası değil mi? Şimdi burayla ilgili ilk çağ uygarlıkla ilgili çıkmış sınav sorularını çözeceğiz gençler. Evet, üniversite çıkmış sınav soruları. Şimdi 2019 Edebiyat Sosyal. Zaten Edebiyat Sosyal kısmının 25. sorusu oluyor ilk çağ uygarlıkları. Bakın bilgi sorusu olarak nasıl karşımıza çıkıyor. Diyor ki hangisi Mısır uygarlığının özelliklerinden birisi değildir? Eyvah diyor öğrenci soruyu çözerken. Ya bir korkma, bir oku, dikkat et. Şimdi A. Hieroglif adı verilen resim yazısını kullanmışlardır. Var mıydı öyle bir şey falan filan diyor öğrenci soruyu çözerken. Şimdi emin değil. Korktu. Devam ediyor. B. Nom adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. İlk defa duyuyorum diyor bazıları. C. Hititlerle Kadeş Anlaşması yapmışlardır. Sanki böyle bir şey vardı diyor. D. Sınıfsız bir toplum yapısı oluşturmuşlardır. Bitti abi. İlk çağ uygarlıkların hepsinde toplumsal sınıf farkı var. Doğal olarak Mısır uygarlığında da var. O yüzden sen diğerleri bilmesen bile sorunun cevabı net belli. Ya bir şey geldiğinde böyle bilgi sorusu falan geldiğinde korkma. Bütün şıkları oku. Yani D şıkkına geldiğinde eminsin ya, çünkü bütün ilk çağ uygarlıklarında toplumsal sınıf farkı var zaten. O yüzden dikkat edeceğiz. Mısır uygarlığında da sınıf farkı var. Bitti. Hieroglif yazı Mısır'a ait resim yazısı dedik. Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdi. Daha sonra merkezi krallık olarak kurulmuştur. Hititlerle yapılan Kadeş Anlaşması var. Tarihin ilk yazılı anlaşması M.Ö. 1280'de. Tamam. Ölümden sonraki yaşama inanmışlar. Mumyalamışlar, piramit yapmışlar. Bitti gitti ya. Korkma. Bu sene de Mısır gelebilir ama ben yine Mezopotamya geleceğini düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim. Devam edelim. Diyor ki, görebiliyoruz değil mi? Okunuyor. Aşağıdakilerden hangisi uygarlığın kültürel etkileşimlerle geliştiğini gösteren örneklerden biri değildir demiş. Sümerlere ait kanunların Babiller tarafından geliştirilmesi. Bak Sümerler, Babiller. Etkileşim var. Gitti. Anadolu'ya yazın Asur ticaret koloni tarafından getirilmesi. Anadolu, Asur. Bak gitti. İki bölge arasında etkileşimden bahsediyor. Eski Yunan eserinin Arapça tercüme edilmesi. Bak eski Yunan, Arapça. İki tane uygarlık var. Gitti. Ateşin aynı dönemde dünyanın farklı yerinde bulunması. Biri bir yere getirmiş mi? Yok. Biri birine etkilenmiş mi? Yok. Aynı dönemde dünyanın farklı yerinde bulunmuş. Bulunmuş. Yani ben burada bulurken sen Japonya'da bulmuşsun. Ama birbirimize etkileşim içerisinde miyiz? Değil miyiz? Bilemem. Öyle olmadığını görüyoruz gençler. Aynı anda diyor zaten. O yüzden olmaz. Akdeniz'deki denizcilerin birbirlerinin haritalarından etkilenmesi demiş. Birbirlerinin diye kalmış öyle. Evet, bu da var. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi 2019 değil mi bu? 2019, 2020. Şimdi 2021-22'de gençler Lidyalıları sordular. Daha önce de söylemiştim. 2021-22'de Lidyalıları sordular. 2023'te ise Mezopotamya'dan harita sorusu geldi. 2024'te yine Mezopotamya Sümerlerin geleceğini düşünüyorum açıkçası. İçeriğine girecekler veya Mısır uygarlığı sorulacak. Mısır uygarlığını anlatırken deminden dedim ki Tanrı Kral anlayışı ne gibi sonuçlar ortaya çıkarmamıştır diye bir soru gelebilir. Dikkat edeceğiz. Devam ediyoruz. Bilgi sorusu SOS 2'de sorulmuş bakın. Diyor ki tarih öncesi döneme ait bu yerleşim yeri aşağıdaki hangisidir demiş. Konya'nın Çumra ilçesindeymiş. Milattan önce 7000 yıllarına ait bir yerleşim yeriymiş. Neolitik döneme aitmiş. Penceresiz ve girişleri çatıdan olan kerpiç evler bulunmaktaymış. Şimdi gençler bakın. Dünyanın en eski şehir yerleşkesi Konya Çatalhöyük diyoruz değil mi? Bakın Çorum Alacahöyük, Şanlıurfa Göbeklitepe, Samsun İkiztepe, Yozgat Alişar, Konya'da olan tek bir tane var Çatalhöyük. Evler kerpiçten yapılmıştı. Bitişik yapılmıştı. Tek giriş çıkış vardı. O da damdandı. Amaç savunmaydı hatırlarsın. Evet. 2017 LYS. En son 2017'de gelmişti Sümerlerle alakalı soru. O yüzden zaten bu sene Sümerlere döneceklerini düşünmüştüm. Tam okuyamayabilirsiniz belki ama umarım okunuyordur. Evet. Ne diyor? Sümerlerle ilgili bir proje ödevi hazırlayan Mehmet projesinde Sümerlerin Mezopotamya uygarlıklarının biri olduğu Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanlarının oluşturduğunu belirtmiştir. Bununla birlikte bu uygarlığın oymacılık, heykel ve kuyumculukla ilgilendiğine, sütun, kemer ve kubbe tarzını kullandıkları tapınakları inşa ettiklerine değinmiştir. Son olarak Sümerlerin sulama amaçlı kanallar açtığına ve dört işlemi kullanarak çarpma bölme cetvelleri hazırladığına dikkat çekmiştir diyor. Şimdi mimari var. Tapınaktan ulaştım. Tarım var. Sulama kanallarına ulaştım. Sanat var. Birçok şeyden ulaşıyoruz özellikle baktığımızda. İşte burada tapınak falan mimariden bahsediyor. Heykelden bahsediyor. Oymacılıktan bahsediyor. Gitti. Edebiyat var. Destandan bahsediyor. Gitti. Ama astronomi ile ilgili herhangi bir şey dememiş. Bana takvim deseydi, rasathane deseydi onu da söylerdik. Evet. Şu gerçekten çok zor bir soru gençler. Bakın. Diyor ki çok mantıklı gelecek şimdi.
476 yılında Batı Roma Devleti'nin yıkılmasıyla son bulduğu kabul edilen ilk çağda Sümer, Mısır, Hint ve Çin, Doğu Akdeniz medeniyetlerinin katkılarıyla birçok icat yapılmıştır diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemdeki icatlardan biri değildir? Kağıt. Kim buldu? Çinliler. Yazı. Kim? Sümerler. Takvim. Kim? Sümerler, işte Mısırlar. Para. Kim? Lidyalılar. Barut. Kim? Çin. Diyeceksiniz ki hocam bunlar ilk çağ uygarlıkları diye geçiyor. Evet. Bunlar hepsi bulunmuş. Evet. Çok mantıklı değil mi? Yanlış. Bak şimdi. Sana diyor ki ilk çağda diyor. Bunlar hepsi ilk çağda yaşamış. Doğru. Ama gençler demin de anlatırken söyledim, Çin anlatırken barut 900'lü yılları civarında bulundu. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Orta çağda bulundu. İlk çağda değil. Sorunun gıcıklığını görüyor musunuz? Yani barut Çinliler dediniz. Kağıt Çinliler dediniz. Yazı Sümerler falan bunların hepsi var dediniz ya. Cevap ne? Barut orta çağda bulundu. İlk çağda değil. Bitti. Zikkurat'ın katmanlarından amaçlarından biri değildir demiş. En alt katını depo olarak kullanmışlar. Tahıl ambarı. Gitti. Bir üst katını okul olarak, eğitim olarak kullanmışlardı. Gitti. Bir üst katını ibadet amacıyla tapınak olarak kullanmışlardı. Gitti. En üst katını gökyüzünü incelemişlerdi. Rasathane astronomi olarak kullanmışlardı. Gitti. Bilim alanı olarak. Ancak saray olarak kullanmadılar yani. Zikkurat tapınak. Devam ediyoruz. Şimdi diyor ki Anadolu'ya ilgili hangisi söylenemez? Anadolu göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunması. Okuyabiliyor muyuz? Evet. Anadolu göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunması, iki kıtayı birbirine bağlaması, iklimin elverişli ve toprakların verimli olması gibi nedenlerden dolayı tarih boyunca birçok kültüre ev sahipliği yapmıştır diyor. Hangi söylenemez? Yerleşme uygunluğu söyledik. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olduğu. Var mı öyle bir şey? Dursun. Kültürel etkileşim yoğun olduğu. Evet, göç yolları üzerinde diyor. Tarıma elverişli olduğu. Evet. Jeopolitik konumunun önemli olduğu. Evet. Ama zengin yeraltı kaynaklarından bana bahsetmemiş. Bu sebepten dolayı yerleşim yeri olduğunu söyleyemeyiz. Jeopolitik konum iki kıtayı birbirine bağlaması falan filan dediğinden bulduk. Evet. Yine bakın Mısır medeniyeti sorulmuş. Ben size ne dedim? Bu sene Mezopotamya uygarlıklarından gene soru geleceğini düşünüyorum dedim. Olmadı Mısır dedim. Niye? Bak adam 2016'da sormuş. 2019'da sordu. 2024'te yine gelecek. Yani dikkat edin gençler. Bu şekilde gidiyor ÖSYM'nin işleri. O yüzden çıkmış sınav sorularını 3 defa çözün. Bir yıl başında, bir yıl ortasında, bir yıl sonunda. Kaç net yapıyorum diye değil. Adamlar ne sormuş, neden soruyorlar, neye dikkat ediyorlar, hangilerinden çok geliyor? Bunlar için çözün diyorum size. Şimdi diyor ki bu bilgiye dayanarak Mısır'da durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir diyor.
Milattan önce 3000 yılında Mısır'da tahta geçen Kral Menes, Nom adı verilen şehir devletleri. Bak, şehir devletleri. Şehir devletlerini görünce ne yorum yapacağımızı öğrettim değil mi size? Ortadan kaldırarak diyor Mısır'ın tamamına hakim olmuş. He, bu ortadan kalkmış, tamamen hakim olmuş. Ve Tanrı Kral unvanını vererek, yani Tanrı unvanını alarak diyor, vererek diyor, Tanrı Kral dönemini başlatmış. Dur şimdi. Siyasi birliğin kurulduğu. Evet. Şehir devleti ortadan kaldırılırsa siyasi birlik sağlandı derim. Aldım. Dini gücün tek elde birleştirildiği. Dini gücün tek elde Tanrı Kral diyor. Olur. Toplumsal sınıf farkına ayrıldı. Bak bana burada soylu, köle herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Bahsetmiyorsa almam. Feodal bir yapının ortaya çıktı. Tam tersi şehir devleti ortadan kalktığına göre feodal yapı ortadan kalkmıştır diyeceğim. Olmaz. Cevabımız ne oldu? 1-2 oldu. Diyor ki 2014 LYS bir turist diyor, bir turist rehberinin Anadolu kurulmuş ilk devletler hakkında bilgi verirken aşağıdaki hangisi söylemesi beklenmez? Dur. 2021 sınav sorusunda ne dedi? Anadolu'yu araştıran, ödev yapan dedi Serhat'ın hangisine ulaşması beklenir dedi. Cevap neydi? Ticarette parayı kullanması. Dur. Anadolu'ya ait olan bir şey sordu. Bak 2014'te neyi sormuş? Diyor ki Anadolu gezen bir kişinin diyor hangisi bulması beklenemez? Tam tersi yani. Görüyorsunuz değil mi gençler? İlk defa parayı kullandıkları Lidyalara ait. Lidyalılar Anadolu'da. Bereket tanrısı Kibele. Kibele nerede? Frigyalılarda. Anadolu'da. Frigyalılar. Çok tanrılı inançtan dolayı Anadolu'nun bin tanrılı ili. Anadolu'nun bin tanrılı ili kim? Hititler. Zikkurat adlı tapınaklar kim? Sümerler. Sümerler nerede? Mezopotamya. Bitti. Cevabımız D şıkkı. Anan adlı yıllıklar kim? Hititler. Anadolu. Lidyalılar, Frigyalılar, Hititler. Bunlar Anadolu'da ama Sümerler Mezopotamya'da. Gördünüz mü? Ben size ne dedim? Hangi uygarlığın nerede kurulduğunu bileceksiniz kardeşim. Adam 2014'te neyi sormuş? Anadolu'daki özelliklerinden biri değildir demiş. 2021'de ne dedi? Anadolu'daki özelliklerinden biridir dedi. Ya işte bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet. Ne demiş? Çivi yazısını kullanmamıştır diye soruyor. Urartular, Hititler, Sümerler, Asurlar bunlar çivi yazısını kullandı. Fenikeliler kendi harf yazısı var. Fenike alfabesi diyoruz. Alfabeyi kullandılar gençler. Bitti. Bir diğer soru. Parşömenin Bergama şehrinde icat edilmiş olmasıyla aşağıdaki olaylardan hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir? Ya kardeşim parşömen diyor. Parşömen. Parşömen ne? Kağıt. Kağıtla ben neyin ilişkisini kurabilirim? Onu düşüneceğiz. A. Bergama Kütüphanesi'nin antik çağın en zengin iki kütüphanesinden biri olması. Olabilir. B. Bergama Kralı'nın bir vasiyette Roma hakkına bırakması. C. Bergama Kralı'nın İonya ayaklarına destek vermesi. D. İskenderiye Kütüphanesi yıkılması. E. Roma'nın M.Ö. 129 Bergama Kralı'nın ele geçirmesi. Kardeşim benim aradığım ne? Ben parşömenle neyin ilişkisini kurabilirim? Kağıdın. Kağıtla neyin ilişkisini kurabilirim? Kütüphanenin. Bitti.
Hocam bir kütüphane daha vardı. Nerede o? Nerede? İskenderiye Kütüphanesi. Kardeşim o Mısır'da. Bana Bergama Krallığı'ndan bahsediyor. Anadolu'dan bahsediyor. Evet. Şunları çözdük daha öncekinde. O yüzden çözmüyorum gençler. Devam ediyoruz. Diyalog diyor hangisidir? Gökçen nokta nokta siyasi birliklerini M.Ö. 750 yıllarda kurmuş. Tarım ve hayvancılık uğraşmışlardır. Tarım hayatlarında önemli bir yer tutmuştur. Öyle ki bereket tanrıçası Kibele adını vermişlerdir. Ayrıca tarımı korumak için özel kanunlar çıkarmışlardır. Öküz öldürenin, saban kıranın cezası idamdır. Hatırla. Ankara ili içerisinde, il sınırları içerisinde demiş. Ankara Polatlı. Diğer adıyla Gordion. Kim geldi aklımıza? Frig. Ben size Anadolu uygarlıkları ne dedim? Lidya deyince ticaret gelecek. Frig deyince tarım ve hayvancılık gelecek dedim. Tarım ve hayvancılık. Urartu deyince özellikle savaşçı özelliklere gelecek dedim. Yine tarım gelecek dedim. Maden gelecek. Maden. Hitit deyince tarım gelecek. İyon deyince bilim gelecek. Şimdi baktığımızda Frigyalılar tarım ve hayvancılıkta çok net abi. Kibele bereket tanrıçası, gübre depoları.